Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Kızılay Para ve Erzak Yardım Başvurusu Sorgulama. Haberimizin detaylarına geçmeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok seviniriz. Kızılay Para, Erzak Yardım Başvurusu ve sorgulama işlemleri internet üzerinden hızlı bir şekilde yapılabilir. Kızılay her sene milyonlarca ihtiyaç sahibine para, gıda, giyecek gibi birçok yardımda bulunuyor. Siz de ihtiyaç sahibiyseniz Kızılay yardım başvurusu yaparak ihtiyaçlarınızı karşılayabilirsiniz. Kızılay'ın yardımları neler? Kızılay sosyal yardımları, ihtiyaçlara göre farklı içeriklere sahiptir. Kızılay'ın ihtiyaç sahiplerine yaptığı yardımlar şunlardır. Aşevi, engelli yardımları, giyim yardımları, sağlık yardımları, Kızılay Kart. Evet, Kızılay Gıda Yardımı ihtiyaç sahiplerine yapılmaktadır. Kızılay Aşevi'nde hazırlanan yiyecekler günlük olarak ve gıda paketleri aylık olarak ihtiyaç sahiplerine teslim edilmektedir. Kızılay Yardım Başvurusu nasıl yapılır? Kızılay Yardım Başvurusu için şu adımları takip ediniz. kizilay.org.tr/iletisim adresine giriş yapınız. Sizden istenen başvuru formunu doğru şekilde doldurunuz. İstenen onayları işaretleyiniz. Son olarak, Başvur butonuna tıklayınız. Bu adımları takip ederek Kızılay yardım talebi oluşturabilirsiniz. Sizden istenen kişisel bilgileri doğru şekilde doldurunuz. Özel bir mesajınız varsa belirtiniz. Onay kısımlarını işaretleyiniz. Son olarak, Gönder butonuna tıklayınız. Bu adımları takip ederek Kızılay yardım başvurusu adımlarını tamamlamış olacaksınız. Kızılay Yardım Başvurusu Formu. Kızılay Yardım Başvurusu Formu kizilay.org.tr/iletisim adresinde yer almaktadır. Formda sizden istenen bilgileri eksiksiz şekilde doldurarak yardım başvuruşunuzu gerçekleştirebilirsiniz. Kızılay Yardım Başvurusu formunu doldurmak için yukarıda anlattığımız adımları takip ediniz. Kızılay Yardım Başvurusu sorgulama nasıl yapılır? Kızılay Yardım Başvurusu sorgulama çağrı merkezi ya da Kızılay şubeleri üzerinden yapılabilir. Kızılay Yardım Başvurusu sonucu şu yöntemlerle öğrenilebilir. Alo 168 Çağrı Merkezi, Kızılay Çağrı Merkezi numarası 168 aranarak yardım başvurunuz hakkında sonucu öğrenebilirsiniz. İl temsilcilikleri, Kızılay yardım başvuru sonucunu il temsilciliğine giderek de öğrenmeniz mümkün. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dair yeni gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.